Bence mitolarda birlikte bir antrenman atalım dedilerse mitoları kırmayalım, bir el atalım. Hem bir gücümüzü görsünler. Abi bu ne? Hadi gelin tokatlayalım sizi.
Eminim mi? Eminim yazdı bir de.
10.000 saat vs 200 saat.
Deathmatch. Tamam arcade. O zaman kuruyorum ben sana Discord şey atıyorum.
Hadi. Hadi. Oğlum ölmüyor bu. Mithrain vs Elraenn diye başlık atıyor ya. O ne ya? Başındaki amblem ne?
O ne ya?
O da lider herhalde ya.
O da lider abi.
Biz normal oynamayacağız herhalde. Normal mi oynayalım? Önce bir normalini mi gösterelim?
Oğlum adamlar diyor ki pompalıyla mı oynayalım? Pompalıyken de vuramazlar falan diyorlar oğlum. Bugün mitolara ders verilecek. Bekle.
Sakin oynayın. Sakin.
Lan bir şeyler atıyor bunlar.
Pozisyon alıyorum.
Ne oluyor lan?
Oha.
Ananı sikeyim.
Ben öldüm amına koyayım. Lan!
Bu ne?
Amına koyarım lan! Aa! Grab geldim geldim geldim. Lan kit yok mu? Amına! Ah! Ah! Ver M4 ver. M4 ver.
Nefes alamıyorum. O ne lan?
Hayırdır lan? Aa olmamış.
Oğlum harbi pompalıyla
<laughs>
Pompalıyla girdi ya.
falan
Tamam tamam. Sakin olun arkadaşlar. Sakin olarak oynayın. Alacağız alacağız. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Şeyini bile algılayamadım.
Abi bu ne?
<laughs>
Aldık aldık, bir şey yok. Biraz eğlensinler eğlensinler biraz.
İto öldü bir 5 saniye daha.
Biraz nefeslenin, nefeslenin.
Biraz eğlensinler eğlensinler biraz. Who is this?
Guys.
Who is this?
Silah seçmemize izin verin.
Guys.
Oğlum ölmüyor bu.
<laughs> Oyun bitti ama.
Bir tane vur abi. Oğlum ne yapayım, vuramıyorum amına koyayım.
Kaçalım abi.
Bir dakika ya, bir dakika durun bir dakika.
Dur taktiksel taktiksel toplan.
Koruyun. Olduğunuz yerleri koruyun ya.
Evet ya.
Abi niye pushuyorsunuz? Pussanıza.
Puşlamayın abi, kimsiniz siz ya?
Evet pusun.
Kimsiniz amına koyayım siz? Niye puşluyorsunuz?
Göstermeyin, gel buraya.
<laughs> Taktiksel ya.
Ben kamyona giriyorum.
Amına koyayım ben burada oturacağım, sikerim amına.
Hadi girebiliyorlarsa girsinler içeri amına koyayım.
<laughs> Dur bekle.
Hadi lan.
Ha? Tamam 10 numara yer lan grab.
Buradan gelen var 3 tane.
Abi yürü.
Oğlum grab yokmuş burada, ben onu bile.
Yürü yetiyorsa girer içeri. Abi bu kadar basit. Helal ekip.
Helal ekip Utku.
Aa, ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum?
Bak kamyona giriyorum.
Ah!
Allah.
Satmayın. Koşmayın. Niye koşuyorsun?
Ya dur bir sprey yapayım bir. Aa, ne oldu lan? Hadi arkadaşlar. 31-31. Tam chat'in sevdiği hadi. Yok yok bir şey yok ya, bir şey yok. Onlar salmış gibi yapıyor. Vurmayın. Vurmayın.
Ya
Vurmayın. Aman.
yardım et.
Oğlum herkes öldüreceğim.
Kordi drop oluyor Kordi.
Herkes öldüreceğim. Lan. Lan. Herkes öldüreceğim. Onurunuzla ölün. Saldırtmayın. Yensinler. Onurunuzla ölün. 3 mermim var. Allah'ım lütfen ne olur beni gelip öldürmesin Allah'ım. Hap amına.
Ay <laughs> görmedim onu koyayım ya.
İyi.
Tamam kanka sizin 30 bin dolar diyor. <laughs> Tamam oğlum Mito kazanın ya. Allah şey.
Abi atlamalı oynayalım bak orada nasıl alıyoruz.
Evet ya.
Atlamalı ne ya?
Normal lootlamalı yani.
Küçük map'e inelim. Küçük map'e inelim. Onlar sağ biz sola.
Normal oyun.
Ha normal oyunda yeriz bu arada.
Tabii efendim.
Ben de onu diyorum.
<laughs> Neyi yeriz hacı?
Normal oyunda yeriz. Avansımızı evet verdik. Şimdi gerçeğini oynayalım. Böyle bir de benim monitör çok arıza yapıyor ya.
Senin taktiğin işe yarayacak. Biz taktik yapıyoruz şu an arkadaşlar. Beklenti.
Ben bu dakikadan sonra bu adamları map'te görürsem arkamı dönüp kaçarım.
<laughs>